Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene muhteşem dört tarifle sizlerleyim. Tariflere geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Vallahi harika menüler hazırlıyorum. Hiç beğenmiyorsunuz. İzleyip kaçıyorsunuz. Sakın beğenmeyi unutmayın canlar. Bugün çok lezzetli bir düğün çorbam var. Kuzu gerdandan yaptım. Sodalı bir böreğimiz var ki aman Allah'ım içi böyle su böreği gibi bayılacaksınız. Her çatalda dağılan muhteşem bir şekerparem ve tek tencerede patates oturtmam var. Hadi bakalım tarifleri yapmaya başlayalım. Canlar, dört yufka ile yapacağınız fosur fosur kabaran bir e, börek tarifim var. Öncelikle iki su bardağı sütümü bir kabımın içine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet bütün yumurta, yani hem akı hem sarısı ve bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bu benim iç sosumu oluşturacak canlar. Şöyle bir karıştıralım. İçinde hiç yumurta kalmayın da karıştırın, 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 karıştırın. Yumurtanın hiç sarısını görmemem lazım. Canlar, şöyle fırın tepsimi biraz yağla. Çok fazla değil. İçinde sosunda yağ olduğu için zaten. Sadece amacım alttaki yufkanın yapışmaması. Yağlıyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Yapışmasın. Önemli bir detay bu. Güzelce yağlayın her yerine. Kenarlardan sarkacak şekilde koyuyorum. Şöyle bakın. Daha sonra ikinci, birinci yufkamı koydum. İkinci yufkamı ikiye bölüyorum. Şöyle. Yarısını değil, hepsini <laughs> sosa bandırıyorum. İyice bandırın. Ellerim tertemiz bu arada. Böyle çok sıkmanıza falan gerek yok. Şöyle bir hafiften suyunu alıp elimle güzelce bir kat yapıyorum. Nasıl kat yapıyorum? Basbayağı böyle aça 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 kat yapacağız. Şimdi bir tane daha aynı işlemi yapalım. Yine hala ikinci yufkadayım. İkinci yufkanın diğer yarısını sosluyorum. Yırtılmaz, yırtılmazsa yufkanız ne ala? Böyle güzel güzel hızlı hızlı yaparsınız. Ama benimki gibi böyle yırtılırsa biraz işte uğraştırıyor. Canlar, kenarda süzme peynirli maydanozlu bir iç harç yaptım. Şimdi bunu da koyup yayacağız.
Koyun, yayın. Ay çok güzel, o kadar lezzetli olur ki. Bu arada işte istediğiniz e, peyniri kullanabilirsiniz ama ben sütlü peynir seviyorum. E, zaten yağlı bir harç yaptık. Hani e, daha da böyle ezine falan kullanırsanız hem peyniriniz eriyecektir içinde, e, hem de zaten dediğim gibi harcı yağlı, çok fazla böyle yağlı olmuş olacak. Şimdi güzelce bir yayalım iç harcımızı. Canlarım, iç harcımı iç harcımı yaydıktan sonra tekrar üçüncü yufkamı güzelce sosluyorum. Ve bunu da peynirlerimi kapatacak şekilde hop şöyle seriyorum. Bu arada bu tarif e, YouTube'da en çok izlenen ve en çok denenen börek tariflerimden biri. Herkes aşırı beğendi. E, çok çok lezzetli ve güzel oluyor. Yani içine bunlar giren malzemelerin kötü olma ihtimali var mı? Yok. O yüzden siz de deneyin istiyorum. Yufkamla peynirlerimi kapatıyorum canlar. Son olarak canlar, dördüncü yufkamın yarısını sadece sosluyorum. Bakın diğer yarısını soslamıyorum. Sadece yarısını sosluyorum. Şu şekilde bir yerleştiriyorum. Ve en son kısmını kuru olarak koyuyoruz. Bakın buna hiçbir sos mos hiçbir şey yapmadık. Şimdi sağdan soldan bir toplayalım. Topladığım böreğimi canlar dilimliyorum. Çünkü sos dökeceğim, soda dökeceğim. Her yerine güzelce girsin istiyorum. üç üç mü yapsam şöyle ya? Küçük küçük olur bu sefer dilimler ya. Şöyle biraz ağza göze gelsin değil mi? Bence gelmeli. Bakayım şurası aslında üçe bölünür gibi bakın. Neyse şeyi bozmayalım. Hı. Üzerine yaptım. Sosu döküyorum. Artan sosumu yani. İçine de koyduğum sosumu. Bitti mi? Hayır bitmedi. Bakın bu şimdi bunu çekecek. Bu çektiğiyle kalmayacak. Şimdi bir de üzerine ne yapacağız? Soda dökeceğiz.
Ve canlar, böreğimin üzerine şöyle her yerine gezdirerek bir şişe soda döküyorum. Bir yarım saat dinlendirip daha sonra fırına atacağım. Siz isterseniz gün içinde yapıp iftara yakında fırına atabilirsiniz böreğinizi. Birazcık dinlensin. Muhteşem bir lezzet olacak. Canlar, şimdi harika bir şekerpare yapacağım. Bunun için ilk öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. Ne yapıyorum? Bir buçuk su bardağı toz şekerim var. Onun üzerine iki su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şöyle bir parça limonumu atıp ocağa koyacağım. Şerbetimi bir güzel kaynatacağım. Biraz kıvamlandıracağım. Canlar, şerbetimi koyduktan sonra bakın oda sıcaklığında şöyle tereyağım var. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurtanın sarısı. Bakın akını kullanmıyorum. İyice süzdürün. Ve bir çay kaşığı kabartma tozum var. Toplamda iki su bardağı unum var. Onun için acele etmeyin. Şimdi bu malzemelerimi güzelce bir yoğuralım. Bir birbirine geçsin. Pudra şekerim, yumurtam, kabartma tozum ve yağım. Güzelce bir yoğuruyoruz. Ve üzerine azar azar iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Bu arada ben bunu yarım ölçüden yaptım. Siz daha fazla istiyorsanız, e, ölçünüzü tam olarak iki katına çıkartabilirsiniz. Şimdi hiç ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar iki su bardağı unumla güzelce yoğuruyorum. Yeterli gelecektir zaten. Dedir. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Güzelce yuvarlayın ve diziyorum. Tekrar belirtiyorum canlarım. Ben yarım ölçü yaptım. Siz ölçünüzü tam olarak iki katına çıkartabilirsiniz. Bakın. Öyle güzel bir hamur ki anlatamam size. İnsanın böyle oynayası geliyor bu hamurla. Bu şekilde şeklimizi veriyoruz. Canlar, şekerpare deyince bence fındık. Şöyle birer fındığımı içlerine iyicene yerleştiriyorum. Aman iyice yerleştirin ki çıkmasınlar, kaçmasınlar. Canlar, önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına şekerparelerimi yolluyorum. Canlar, günün çorbası bizde düğün çorbası. Şöyle kuzu gerdan kullanacağım e, düğün çorbam için. beş parça kuzu gerdanımı düdüklü tencereme alıyorum. Evet, biraz gerçekten uğraştırıcı ve biraz masraflı bir çorba ama çok lezzetli oluyor.
beş parça kuzu gerdanımın üzerine iki litre suyumu ilave ediyorum. Ve düdüklümü kapatıp yirmi dakika kuzularımı pişireceğim. Hadi bakalım kuzular kuzu kuzu pişip gelin. <laughs> Canlar, şekerparelerim çıktı. Kim niye demediniz bana ya? Şunun üzerine koymamışız şey. Ee, <laughs> neydi onun adı? Fındık. Dediğim gibi şerbetim soğuk. Şekerparelerim de şöyle ilk sıcaklığı gitti. Hafif hafif döküyorum hepsinin üzerine gelecek şekilde. Böyle zaten çekecek. Çok lezzetli, harika, güzel, çatalda dağılan şekerparelerim olacak. Minik kuşlarım benim. Canlar, şimdi bugün ana yemek olarak patates oturtma yapacağız. Öncelikle patateslerimi bakın yuvarlak yuvarlak şöyle çok ince değil, çok kalın da olmamak kaydıyla şu şekilde doğruyorum. Ee, şöyle düşünün, ben bunu bir tencerede yapacağım. Bir tencereye iki kat yapabileceğim kadar, yani beş altı tane patates gidecektir. Bu şekilde doğruyoruz patateslerimizi ve sonra kızartacağız. Canlar, şimdi patateslerimi kızartıyorum ama patatesleri öyle çok e, şey kızartmayın. Uzun uzadıya. Azıcık şöyle önlü arkalı kızarsın kafi. Çünkü daha yemeğimin içinde de pişecek. Çok güzel olacak ya. Yoğurdum var. Bunun üzerine dur. Altı, canlar şurada altı yemek kaşığı yoğurdum var. Bunun üzerine bir adet yumurta sarımı ilave. Birazcık limon sıkıyorum. Daha doğrusu bir yarım limonu sıkıyorum şöyle. Allah'ım limonların da hiç canı yok arkadaş. Hiç canı yok. Yoğurdum böyle hafif bir kesecek, hafif bir ekşilik verecek o. Çırpıyoruz. Düğün çorbası benim en sevdiğim çorbalardan biri. Şey düşünebilirsiniz, kuzu kokar mı diye. Kuzu kokmuyor. Bu konuda gerçekten bana güvenin. Zaten koksa ben yiyemem. Öyle söyleyeyim. Hani gerdan eti öyle kokulu bir et değil. dört yemek kaşığı da unum var. Üzerine de bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bu benim çorbamın terbiyesi olacak. Güzelce açın. Hiç un tanesi kalmasın. Pötür pötür olmasın. İyice açın canlar. Çok lezzetli olacak ya. Vallahi böyle bayılacaksınız, öyle söyleyeyim size. Canlar, düğün çorbam için bakın buradaki gerdanın suyu. Şöyle göstereyim size. Şu an bu birazcık ılık. Çok böyle şey değil. Ee, ne sıcak ne soğuk. Ilık biraz. Şimdi azar azar ekleyeceğim. Ve bu eklediğim iç harcımı, daha doğrusu terbiyemi, iç harcı ne kız? Güzelce karıştırarak açacağım.
Şimdi ocağıma alıyorum ve bir taşım kaynatıyorum. Daha sonra içine gerdan etlerimi koyacağım. Tuz atacağım, karabiber atacağım. En sonunda üzerine güzel bir tereyağlı salçalı su yapacağım. Mis gibi olacak. Hadi bakalım biz ocağa. Ve canlar bakın yavaş yavaş kaynamış çorbama ayıkladım. Allah. Ay birden gitti. <laughs> Ayıkladım. Gerdan etimi koyuyorum ve şöyle karıştırıyorum. Karıştıra karıştıra biraz açım. Biraz her yeri çorba yaptım. Tüh. Şimdi sileyim oraları. Tuz, karabiber ekleyeceğiz ve çorbamız hazır hale gelecek. Bir kaynasın. Canlar, yaktığım pul biberle tereyağını da döküyorum. Ve o kadar lezzetli bir çorba oldu ki bu. Uf. Deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bayılacaksınız. O kadar söylüyorum size. Canlar, şimdi patateslerim kızarırken ben de bir yandan şöyle iç harcım yapacağım. Biraz yağ koydum. Bir tane soğanım var. Altını açayım. Şöyle temiz tertemiz. Buzdolabı poşetinden <laughs> beş yüz gram kıymamı koyayım. Kıymamla soğanımı bir güzel kavuralım. Canlar. Kıymam birazcık pembeleşsin. Soğanım pembeleşsin. Mis gibi harika bir yemek olacak. Canlar bakın. Kıymam ve soğanımın içine biberlerimi ekliyorum. Yarım kapya biberim, bir tane charleston biberim. Onlar da biraz ölene kadar, ölene kadar kavuralım. Şöyle. Salçasını e, burada buraya koymayacağım. Salçasını üzerine sos gibi yapacağım. Kavurduktan sonra tuzumu, karabiberimi, pul biberimi ekleyeceğim. Mis gibi olacak. Canlar, patates oturtmamı bu kavurma yaptığım, yani eti kavurduğum tenceremde yapıyorum. Bakın hiç yıkamadım bile. Güzel onun yağıyla mis gibi birleşsin isterim. Şimdi patateslerimizi de biliyorsunuz hafif hafif bir kızarttık kendilerini. Tenceremin dibine patateslerimi bir güzel diziyorum. Canlar, şimdi patateslerimin üzerine kavurduğum kıymamın yarısını koyuyorum. Bu arada bu, bu yemeği siz şöyle üç yüz üç yüz elli gramdan da yapabilirsiniz. Bakmayın ben biraz elim bol. Biraz böyle bol bol yaptım kıymayı ama böyle dediğim gibi üç yüz üç yüz elli gramdan da gayet güzel oluyor. Yeterli geliyor. Şimdi ikinci sıra patateslerimi dizeceğim. En sonunda gene üstünü kıymayla kapatacağım canlar. Çok güzel bir yemek olacak. Salçalı sosunu da vereceğiz. Oy oy oy, bayılacağınız, bayılacağınız. Şimdi dizelim biz bunları.
Canlar, patateslerimin üzerine geri kalan kıymamı da döküyorum. Güzelce yayıyorum. Aha, bu kadar kolay bir yemek. Bakmayın, evet aşaması çok ama e, hem lezzetli oluyor hem görüntüsü güzel oluyor. Şimdi salçalı sosla falan böyle ekmek bana bana yiyeceğiniz harika bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin diyorum o yüzden. Bayılacaksınız. Hemen şimdi salçalı sosumuzu da yapalım. Canlar, son olarak oturtmamın sosunu yapıyorum. Bir kaşık salçam var, iki kaşık tuz, birazcık kekik atıyorum. Ve suyla salçamı açacağım. Bayağı bir yapın çünkü azıcık böyle kıymanın üzerine gelmesi lazım. Yani böyle hem duru bir su olmasın hem az bir su olmasın. Açalım, açalım, açalım. Biraz böyle kıvamlı olmalı. Bakın nasıl oldu ama. Mis mis. Azıcık daha bir su ekleyelim. Bu tabii ki yapacağınız kabın boyutuna göre bakarsınız. Ne kadar su ekleyeceğinize, ne yapacağınıza. Bu yemek benim en kurtarıcı yemeklerimden biri. İster misafire yapın, ister evdekilere yapın. Yani çok yiyen herkes çok beğeniyor ya. Ya zaten beğenmeme ihtimali olabilir mi? Patates var, kıyma var içinde. Öyle değil mi? Bakıldığı zaman beğenilmeyecek hiçbir şey yok yemeğin. Şöyle dökelim. Ve kaynayana dek pişiriyorum. Yemeğimiz hazır canlar.
Canlar, harika bir patates oturtma var. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Lezzetli mi lezzetli düğün çorbası, böreğimiz ve şekerpare. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı iftarlar.